Gül kokuyorsun. Bir de amansız, acımasız kokuyorsun. Gittikçe daha keskin kokuyorsun. Daha yoğun. Dayanılmaz bir şey oluyorsun. Biliyorsun. Hırçın hırçın, pembe pembe, öfkeli öfkeli gül. Gül kokuyorsun nefes nefese. Gül kokuyorsun. Amansız kokuyorsun. Ve acı ve yiğit ve nasıl gerekiyorsa öyle. Sen koktukça düşümde görüyorum onu. Düşümde. Yani her yerde. Yüzü sararmış, titriyor dudakları. Şakakları ter içinde. Tam alnının altında masmavi iki ateş, iki su, iki deniz bazen. Bazen iki damla yaz yağmuru. Mermerini emerek dağlarının şiirler söylüyor gene. Ölümünden bu yana yazdığı şiirler. Kızaraktan bir takım şiirlere. Büyük sular büyük gemileri sever çünkü. Ve odur ki büyüklük, şiir insanın içinden dopdolu bir hayat gibi geçerse o zaman ölünce de şiirler yazar insan. Ölünce de yazdıklarını okutur elbet. Ve senin böyle amansız gül koktuğun gibi yaşamının her bir yerinde. Gül kokuyorsun. Amansız kokuyorsun. Bu koku, bu koku dünyayı tutacak neredeyse. Gül, gül diye bağıracak çocuklar. Bütün herkes hep bir ağızdan gül. Ve her şeyin üstüne bir gül işlenecek. Saçların, alınların, göğüslerin üstüne, yüreklerin üstüne, bembeyaz kemiklerin, mezarsız ölülerin üstüne. Kurumuş gözyaşlarının, titreyen kirpiklerin üstüne. Kenetlenmiş çenelerin, ağarmış dudakların, unutulmuş çığlıkların üstüne. Kederlerin, yasların, sevinçlerin ve her şeyin üzerine bir gül işlenecek. Bir rüzgar, bir fırtına gibi esecek gül. Yıllarca esecek belki. Ve ansızın dünyamızı göreceğiz bir sabah. Göreceğiz ki biz dünyamızı gerçekten görmemişiz daha. Geceyi, gündüzü, yıldızları görmemişiz hiç. Tanışmaya kovamışlar bizi güzelim dünyamızla.
Öyleyse, öyleyse dostlar, bırakın bu yalnızlıkları. Bu umutsuzlukları bırakın kardeşler. Göreceksiniz nasıl güller, güller, güller dolusu, nasıl gül kokacağız birlikte. Amansız, acımasız kokacağız. Dayanılmaz kokacağız. Nefes nefese.